Akkız. Ne yapıyorsun?
Kaç gün oldu ne aradı ne sordu.
Bir tanem ben buradayım ya. Bak evlendik biz.
Gelinim delinmiş Celasun. Ateş ettiler. Yüzüme geldi, kanıyor yüzüm, bakma.
Gönlümün ak kızısın.
Kızındım ben senin. Güzelim. Ne oldu bana böyle?
Ak kızımsın sen benim hala. Güzelimsin.
Bunu sakın unutma.
Benim evim burası. İstediğim gibi girerim. Burası benim evim.
Ak kızım. Açılın ben geldim.
Seviyorum seni ak kız.
Ben seni seviyorum.